Yalıkavak beldesinin emniyet ve asayişi 7 Ocak 2013 tarihinden itibaren artık polislerden sorulacak. Yalıkavak beldesi daha köy konumunda olduğu günlerden bugüne kadar jandarma sorumluluk alanı içindeydi. Bugüne kadar beldenin huzur ve güvenliğini sağlayan Yalıkavak Jandarma Karakol Komutanlığı 7 Ocak 2013 günü görevini Bodrum İlçe Emniyet Müdürlüğü'ne teslim edecek. Yalıkavak beldesinin polislere devredilmesiyle ilgili olarak bilgi veren Bodrum Kaymakamı Doktor Mehmet Gödek Merdan konuyla ilgili şunları söyledi.
Yalıkavak beldemiz jandarma bölgesinden polis bölgesine dönüştürülmüştür. 7 Ocak tarihi itibariyle de polis bölgesi olmaya başlayacaktır. Jandarma tarafından 7 Ocak'ta boşaltılacak ve Emniyet Müdürlüğü'ne teslim edilecektir. 7 Ocak'tan itibaren de orada polis teşkilatımız görev yapmaya başlayacaktır.
Altyapısı tamamlandı mı efendim? Bir bina, hizmet binası yapılacak.
O çalışmalarımız devam ediyor. Dosyaların alınması, sorumluluk bölgelerinin belirlenmesi ve oradaki teşkilatlanma çalışmaları devam ediyor. 7 Ocak'a kadar bitmiş olacak. 7 Ocak'tan itibaren de emniyet o bölgede görev yapmaya başlayacak.
Takviye bir kuvvet gelecek mi efendim olarak?
Tabii vilayetten ilave personel ve araç verilecek ve ondan sonra da mevcut bizim personelimiz, araç gerecimizle o bölgeye hizmet etmeye devam edeceğiz.